MyCryptoRadio Haber.
Rusya Maliye Bakan Yardımcısı Alexey Moiseev, geçmişte ertelenmiş Bitcoin madenciliği ve kripto paralara dair yasa paketini daha ağır hükümlerle revize ederek Adalet Bakanlığı, Federal Vergi Dairesi ve Merkez Bankası gibi kurumların onayına sundu. Sunulan yeni taslakta ağır para cezaları, hapis cezaları ve zorunlu kamu hizmeti gibi cezalar dikkat çekti. Yoğun olarak vergi beyanlarına odaklanan taslakta Bitcoin madencilerinin vergi beyanı üzerinde durulduğu görüldü. Yapılan değişikliklerde gelirlerini üç yıl içinde iki kez beyan etmeden Bitcoin madencilerinin beyan etmediği tutarın on beş milyon rubleyi aşması halinde iki yıla kadar hapis cezası ve üç yüz bin ruble değerinde para cezası ödemesi öngörülürken iki yıl zorunlu kamu hizmeti cezasına çarptırılabileceğine de yer verildi. Bunların yanı sıra Bitcoin madencilerinin varlıklarının yalnızca onaylı borsalarda veya Rusya'nın yakın zamanda tartıştığı kamu tarafından kurulması planlanan kripto para borsasında satmasına da teklifte yer verildi. Kripto para borsalarının regülasyonuna dair çeşitli maddeler bulunduran taslakta ilgili hükümlere uymayanlar için bir milyon rubleye kadar para ve beş yıla kadar zorunlu kamu hizmeti cezası önerildi. Öte yandan Rusya Kripto Endüstrisi ve Blockchain Derneği Maliye Bakanı Anton Siluanov'a yasa taslağı hakkında bir itiraz mektubu yollayarak yasaların netliğe ihtiyaç duyduğunu ve öngörülen mevcut haliyle kripto para aktörlerini endişelendirdiğini belirtti. Dernek ayrıca yasa tasarısının tamamlanmasında yardımcı olmak ve çalışmaları incelemek için kendi temsilcilerinin de çalışmalarda yer almasını talep etti. Fed'in Finansal Hizmetler Bölümü uzun süredir üzerinde çalışılan ve yeni bir hızlı ödeme sistemi olan FedNow'un Temmuz ayında etkinleştirileceğini duyurdu. iki bin on dokuz yılında duyurulan FedNow, bankaların finansal sistem genelinde ödemeleri anında transfer etmesine olanak tanıyacak. Programın hedeflerine göre sistem, fatura ödemeleri, maaş çekleri, devlet ödemeleri gibi para transferlerinin yanı sıra bir dizi diğer tüketici faaliyetinin daha hızlı ve daha düşük maliyetle gerçekleşmesini sağlayacak. Fed'den yapılan açıklamaya göre ilk katılımcılar Nisan ayı başında bir eğitim ve sertifika sürecini tamamlayacak. Hizmeti erken benimseyen kullanıcılar, FedNow Pilot programından alınan geri bildirimler doğrultusunda bir müşteri test ve sertifikasyon programını tamamlayarak sistem üzerinden canlı işlem göndermeye hazırlanacak. Merkez Bankası'nın aktardığına göre FedNow hizmeti, finans kuruluşlarının bankacılık saatleriyle sınırlı kalmak yerine yılın her günü ve saati ödeme işlemlerini gerçekleştirmelerini sağlayacak. Hisseleri büyük düşüş yaşamadan iki ay önce yöneticilerin milyonlarca dolarlık hisse sattıkları ortaya çıkan First Republic Bank'e Wall Street'in dev bankalarından otuz milyar dolarlık destek geldi. Bank of America, Wells Fargo, Citigroup ve J P Morgan Chase beşer milyar dolar, Goldman Sachs ve Morgan Stanley iki buçukşar milyar dolar, Truist, P N C, U S Bank Corp, State Street ve Bank of New York Mellon'da birer milyon doları First Republic'e aktaracaklar. A B D'li regülatör kurumlarından da destekle ilgili bir açıklama yapıldı ve bir grup büyük bankanın bu desteği bankacılık sisteminin sağlamlığını göstermektedir denildi. Konuyla ilgili olarak ayrıca J P Morgan C E O'su Jamie Dimon, A B D Hazine Bakanı Janet Yellen'la da bir görüşme gerçekleştirdi.
Birçok sosyal medya fenomenine iflas eden kripto para borsası F T X'i geçmişte aktif olarak tanıttıkları için bir milyar dolarlık toplu dava açıldı. Mahkemeye sunulan şikayette özellikle YouTube üzerindeki içeriklerde F T X'i aktif olarak tanıttıkları için davanın merkezinde yer alan fenomenlerin iflas sonrasında söz konusu videoları hesaplarından sildiğine de yer verildi. Fenomenlerin F T X'ten tanıtım için para aldığını fakat yayınlarında herhangi bir sponsorlu içerik ibaresine yer vermedikleri belirtilen açıklamada, F T X markasının tanıtmaları ve takipçilerini yatırım yapmaya teşvik etmeleri için davalı fenomenlere yüklü miktarda ödeme yapmış olsa da davalar sponsorluklarının veya ciro anlaşmalarının niteliğini ve kapsamını açıklamamış ve yeterli durum tespiti yapmamıştır denildi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on dokuz liradan alıcı bulurken euro ise yirmi lira yirmi iki kuruş seviyelerinde. Gram altın bin yüz doksan yedi lira, çeyrek altın bin dokuz yüz yirmi beş lira, yarım altın üç bin sekiz yüz elli bir lira, tam altın ise yedi bin yedi yüz iki lira. Gümüşün gramı on üç lira elli altı kuruş, Brent petrol yetmiş iki dolar kırk beş sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.